Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öyle bir emek verdim ki bilgisayardan arkadaşlar Brawl Pass'ı 34'e kadar emeklerimle 3 saatimi buna harcadım arkadaşlar. 3 saatimi yani kasarak, bunlara kasarak harcadım. Şimdi ise arkadaşlar bunları şey yapacağız. Kasacağız işte alacağız arkadaşlar. Bakalım. Çok heyecanlıyım. İlk megamdan başlıyorum. 5 yazdı, tamam. Sıkıntı yok. Bir büyük kutu, bir şey gelmedi. Bir savaş kutusu, çok heyecanlıyım. Açıyorum. Bir büyük kutu, bir şey gelmedi. Şuradan bir elmasımızı alalım. 10 elmas. Bir büyük kutu. Jackie. Evet arkadaşlar, ilk ender savaşçımız Jackie geldi, pardon. Jackie geldi. Neyse, açmaya devam ediyoruz. Bir büyük kutu 102 dedi. Şunları şöyle bastım. 52 dedi, bir şey gelmedi. Durun bir. Land yazmam lazım. Herkes land yazıp çünkü her şeyi çıkartıyor. Şuraya hemen Landi yazacağım. Landi. Tamam, Landi. Şimdi açmaya devam edelim. Bir mega kutu. Hadi. 5 dedi ya. Hadi abi, bir şey çıksın megalardan. 20 taşımızı da alacağız şimdi. 20 taşta 40 tane taşımız oluyor. Bir büyük kutu. Bir şey gelmedi. Böyle mi devam edeceğiz? Çok heyecanlıyım. Bitecek. Hadi bir son. Biraz daha karakter istiyorum. Lütfen. Lütfen. Abi 103 dedi ya. Jackie'ye vereyim. Abi. Bir şey gelmesi lazım artık. Bu saatten sonra bir şey gelmesi lazım artık. Hadi abi, bitiyor bak. Dur, şu mega kutuyu sona saklayacağım. Şunları bir açıyorum. Şöyle şu büyük kutumuzu da açalım. Bir şey gelmedi. 2 yazıp duruyor. Hadi be, bir tane karakterle neden bitiriyorum ben bunu? 33 dedi. Geliyor. Geliyor. Kesin Ender geliyor. İyi izleyin arkadaşlar. Ender geliyor. Hadi abi. Hadi. Hadi bir efsane istiyoruz. Bir efsane istiyoruz. Evet. Bir efsane ya da destansını alırım. Dur, taktik.
Basıyorum. Kesin Ender geliyor. İyi izleyin. Bir! Bir geldi be. Bir geldi be. Oha! İşte bu. 500 kupada bir geldi. Bu mega kutudan da bir şey yazmaz herhalde. 5 yazdı, tamam. Çok güzel be. 5 dedi. Abi bir çıktı. Bak bu bir tane Barley çıkmıştı. Jackie çıktı. 2, 1 çıktı. 3 ve Jessie aldım. 4 tane karakter oldu ve 9 karakterim oldu toplam. Ve 600 kupada arkadaşlar B'yi çıkarttık. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle yükseltiyorum karakterlerimi de. O dükkandan da Ender karakteri alacağım. Şimdi boş ver bunu. O Ender karakteri de alacağım arkadaşlar. Oha lan. 4 seviye oldu Barley. Çok güzel. Karakterlerimi de yükseltiyorum. Gerçekten çok güzel bir şey oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ama şimdi daha bitmedi. Şimdi şey yapacağım. Ender karakter alacağım dükkandan. Başka bir şeyler varsa Ender'den başka bir şeyler de alırım. Brawl Pass'tan bir şey yokmuş. Ondan ilerletmem. Şöyle koltuğumuzu da yükseltelim. Karakterlerim bayağı güçlendi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bir çıktı. Çok mutluyum. Lan. Brawl Stars'tan çıktım. Bir dakika. Hı. Benim hesabım bilgisayardan oynuyorum. Ve 9 karaktere ulaştım arkadaşlar. Şimdi geliyorum dükkandan. Bakalım neler varmış. 40 tane taşım var. Bu 40 taşla kostüm alamıyorum. Büyük kutu açıyorum. Büyük kutu açmayacağım. Zaten bir şey gelmez. Altın da almayacağım. O yüzden arkadaşlar geliyorum buradan. Ender Savaşçı'yı alıyorum. Bu arada ilk defa buradan böyle tıklayıp alacağım. Bakalım hangi karakter geliyor. Bastım. Poco geldi. Biliyordum zaten Poco geleceğini. Neyse arkadaşlar, Poco da güzeldir. Şey videoları Poco da güzeldir. 10 karakterim oldu arkadaşlar toplam. 10 karakterim var. Ve Poco ile birlikte de 5 tane karakterim. 5 tane karakter çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten bu videoda böyle oldu. Çok güzel bir video oldu bence arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten bayağı emek verdim. 3 saat emek verdim bunu biriktirmek için. Yani Brawl Pass'tan 10'dan başladım arkadaşlar. Bakın. 10'dan başladım ve 10'dan başlayınca 33'e kadar kastım. Ve sizlerle birlikte çıkarttık. Yani bayağı şeyler çıkarttık arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın bu emek için. Bay bay.